Şurada.
Teşekkürler. Can! Ne yapıyorsun burada kendi başına?
Kendi başıma değildim ki. Bir arkadaşımlaydım. Ne haber Ezel abi?
Gel bakalım, sana çok güzel bir sürprizim var. Bir yere gideceğiz.
Nereye gideceğiz?
Çok seveceğim bir yere.
Meydanı boş bırakma. Ali düşmüştür dayının peşine. Tevfik'i ara. En küçük şeyi bile önceden haber versin bana. Dayının kılına zarar gelirse ondan bilirim.
Sen?
Onca sene aile dedim. Şimdi iki tane ailem oldu. Birini dağıtırken öbürünü korumam gerek.
Sözler verilir, sözler unutulur. Gün gelir ihanet eden sadakat ister.
Hiç değişmemiş burası.
Değişti. Çok değişti. Cengiz yok mu? İkiniz gelmişsiniz.
Cengiz'in bir işi çıktı. Ezel de kendi bırakmayı teklif etti.
Bir fırsat da olur dedim. O hani sizin evde düştüğünden beri ara ara uğruyorum Meliha teyzeye. Her şey yolunda gitmeye devam ediyor mu diye. Ediyor değil mi Meliha teyze? Son konuştuğumuz gibi her şey. Hı?
Can'la tanışma fırsatı bulamamıştınız o gün. Ben de size getirdim. Can, merhaba desene oğlum Meliha teyzene. Hadi oğlum.
Korkma benden. Cesur bir çocuğa benziyorsun sen.
Ama siz göremiyorsunuz ki.
Kapa bakayım gözlerini. Kapa, kapa, kapa. Ne görüyorsun şimdi?
Hiçbir şey.
Gel bakayım bana ama açma gözlerini. Gel. Bak şimdi. Dokun. Şimdi sen de benim gibi görüyorsun. İşte ben böyle görüyorum. Aferin. Cesur çocuksun sen. Ezel. Sen artık dükkanın yerini biliyorsun. Can oğlumu Mümtaz'a götürür müsün? Benim Eyşan'la konuşacaklarım var biraz.
Meliha teyze istersen...
Oğlum götür.
Gel Can. Hadi.
Ezel abi. Meliha teyze niye o kadar üzgün?
Başından kötü şeyler geçti.
Ne geçti? Ben çocuk değilim Ezel abi. Bana söyleyebilirsin.
Oğlunu kaybetti. Gel Can bu taraftan.
Can'ı getireyim dedim arada. Size, Mümtaz amcaya. Şey diye, bir yuvası olsun diye. Meliha teyze, ne düşünürsen düşün ama o zamanlar burası benim bildiğim tek yuvaydı.
Şimdi de kendine ait bir yuvan var. Kocaman.
Böyle değil. Burası farklı işte.
Burası senin de yuvan olacaktı Eyşan.
Ömer ölünce eşyalarını bize verdiler. Aile yadigarıydı bu. Sana versin diye vermiştim Ömer'ime. O çok istedi. Ben de istedim bu eve gelin gelmeni. Ama belki de bu yüzük aldı benden Ömer'imi. Belki de bu yüzüğü vermemiş olsaydım Ömer'ime, Ömer'im hala burada olacaktı.
Meliha teyze.
Şimdi Ömer burada olsa, seni bir daha istese ne dersin? İster misin bu yuvaya dönmeyi?
Hayat o kadar iyi değil Meliha teyze. Hayat o kadar bağışlayıcı değil.
Ben de değilim Eyşan. Ömer şimdi ölmemiş olsa, buraya gelse benden bu yüzüğü istese, vermem. Ölürüm de vermem.
Can.
Arabada.
Tamam Meliha teyze. Anladım. Haklısın.
Ezel, Can iyi anlaştı mı Mümtaz'la?
Çok. Mümtaz amca da çok sevdi Can'ı.
Gelsin. Haftada bir gelsin Mümtaz'a uygunsa.
Gerçekten mi?
Cengiz'e senin öğretemediğin bazı şeyleri öğretiriz belki ona bu ailede.
Sağ ol Meliha teyze.
Sen de gel. Gözümüzün önünde olursun. Unutma Eyşan. Körler bile eskiden göremedikleri bazı şeyleri görürler zamanla.
Görüşmek üzere Meliha teyze.
Anne biliyor musun Mümtaz amca bana yontma takımı verdi. Bir tane at heykeli vardı.
Meliha teyze Allah'a ısmarladık.
Onun oğlu yapmış.
Anne.
Ama
Oğlum ne yapıyorsun sen? Niye hala gidiyorsun bu kızın peşinden?
Gitmiyorum anne, o benim peşimden geliyor.
Gidiyorsun işte. Büyük laflar etme bana. Bırakıp gidiyorsun evini. Burası senin evin. Biziz senin ailen.
Anne duyacak.
Duyarsa duysun.
Anne.
Onlardan mı saklanacağız? Niçin? Bu kız için mi? Bir kere seni aldı bizden. Gitme o alçak için.
Anne o kadar basit değil.
Basit. Öldün. Şimdi geri geldin. Ömer'im söyle kardeşine. Söyle babana. Üzülürüz, dövünürüz ama sonra seviniriz. Gir evine, gel yuvana.
Geleceğim anne. Benim için kolay mı zannediyorsun? Sabret ne olur.
Yok, kalmadı. Sabır kalmadı, gözyaşı kalmadı bu evde. Bitti, bitirdik. Gel artık Ömer.
Bekle beni anne. Benden umudunu kesme. Tamam geleceğim.
Ne istiyorsun hala bu kızdan?
Acı çekmesini.